dört Ekim Hayvanlar Koruma Günü'ndeyiz. Çok mutluyuz. Burada besleme yapacağız. Küçük bir etkinlik. Pandemi nedeniyle çok geniş tutamadık. Canları besleyeceğiz bugün.
Bu tesislerin daha fazla artırılması lazım. Bu canların da yaşama hakkının olduğunu ve bunların da en iyi şartlarda yaşaması gerektiğini düşünüyoruz.
Ankara Kent Konseyi olarak bütün bileşenlerimizle, hayvanseverlerimizin de büyük emekleriyle bu farkındalığa katkı yapmaya çalışıyoruz.
Hayvanların kentte yaşam koşullarını iyileştirmek için bir farkındalık oluşturmak için buradayız.
Tüm canlıları unutmamak, sadece kedi ve köpekle sınırlandırmamak adına buradayız.
Allah razı olsun. Burada da bakıyorlar.
Öncelikle Sayın Başkanımıza çok ama çok teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten gerek farkındalık anlamında, gerekse bu masum canlarımızın sahiplenilmesi anlamında çok güzel bir etkinlikti.
Para toplayıp e, mamalar getirdik ve bu mamaları yardıma ihtiyacı olan köpeklere dağıtıyoruz.